Gaziantep Büyükşehir Belediyesi Medeniyet Kulübü odaları için sedir, halı, elbise askısı, kitaplık, mal alımı işi ihalesine hoş geldiniz. Açık ve elektronik ihale şeklinde yapılan ihalemize 5 istekli teklif vermişler. Sırasıyla okuyorum. 1. Asil Turkuaz Plastik Tekstil ve Orman Ürünleri Sanayi Ticaret Limited Şirketi. 2. Adem Bacaksız. 3. Abafan İnşaat Cam Demir Çelik Temizlik Sanayi Ticaret Limited Şirketi. 4. Anka Veri Yönetim ve Yapay Zeka Limited Şirketi. 5. Yılmaz Dolaşan. Şimdi sırasıyla tekrar açıyoruz. İlk sırada Asil Turkuaz'ın teklifini açıyoruz. Teklif mektubunu açıyoruz. Teklifini okuyorum. 464.100 TL teklifine uygun diyoruz. Geçici teminatını kontrol ediyoruz. 14.100. Geçici teminatı da yeterli uygun diyoruz. Şimdi yeterli bilgi tablosunu kontrol edeceğiz. Teklif verme yetkili olduğuna ilişkin bilgiler var. Teminata ilişkin bilgiler var. Dolayısıyla yeterli bilgiler tablosunu var diyoruz. Şimdi ikinci isteklinin teklifini kontrol edeceğiz. Adem Bacaksız. Teklif mektubunu açıyoruz. Teklifini okuyorum. 664.830 TL teklifine uygun diyoruz. Teminatını kontrol ediyoruz. Teminatı var ve tutarı yeterli uygun diyoruz. Şimdi yeterli bilgi tablosunu kontrol edeceğiz. Teklif verme yetkili olduğuna ilişkin bilgiler var. Teminata ilişkin bilgiler var. Dolayısıyla yeterli bilgi tablosunu var diyor. Şimdi üçüncü isteklerin teklifini açacağız. Abafan Ticaret İnşaat. Teklif mektubunu açıyoruz. Teklifini okuyorum. 398.900 TL. Teklifine uygun diyoruz. Elektronik geçici teminat sunmuştur. Tutarı yeterli uygun diyoruz. Şimdi yeterli bilgi tablosunu kontrol edeceğiz. Teklif verme yetkili olduğuna ilişkin bilgiler var. Teminata ilişkin bilgiler var. Dolayısıyla yeterli bilgiler tablosunu var diyor. Şimdi dördüncü isteklerin teklifini açacağız. Anka Veri Yönetimi. Teklifini açıyoruz. Teklif mektubunu açıyoruz. Teklifini okuyorum. 783.600 TL teklifine uygun diyoruz. Teminatını kontrol ediyoruz. Teminatı var ve tutarı yeterli uygun diyoruz. Şimdi yeterli bilgi tablosunu kontrol edeceğiz.
Teklif vermeye yetkili olan ilişkin bilgiler var, teminata ilişkin bilgiler var. Dolayısıyla yeterli bilgi tablosunu var diyoruz. Şimdi 5. yani son isteklinin teklifini açacağız. Yılmaz Dolaşan. Teklif mektubunu açıyoruz. Teklifini okuyorum. 429.900 TL teklifine uygun diyoruz. Elektronik geçici teminat sonuçlu tutarı yeterli uygun diyoruz. Şimdi yeterli bilgi tablosunu kontrol edeceğiz. Teklif vermeye yetkili olan ilişkin bilgiler var, teminata ilişkin bilgiler var. Dolayısıyla yeterli bilgiler tablosunu var diyoruz. Böylece ihalemize teklif veren tüm isteklerin tekliflerini başarılı bir şekilde açmış ve okumuş bulunuyoruz. Yeterlilik bilgisindeki tabloları var ile kontrol etmiş bulunuyoruz. İşin yaklaşık maliyeti 539.308 lira 33 kuruş. Teşekkür.